yetmiş dördüncü Formula bir sezonu, iki bin yirmi üç Formula bir sezonu bu hafta sonu Bahreyn'de başlıyor. Hiç vakit kaybetmeden hem merak ettiklerimizi hem yenilikleri hem de beklentilerimizi, biraz da yarışın tarihini konuşalım. yirmi üç yarışlık sezon tarihin en uzun sezonu olacak. Bunu hep söylüyoruz, tarihin en uzun sezonu olacak dediğimiz sezonlardan hep bir yarış eksiliyor. Geçtiğimiz yıl Rusya'nın Ukrayna işgali nedeniyle maksimum rakamdan bir eksilmişti. Çin zaten Covid nedeniyle yoktu. Bu yıl da Çin aslında olacaktı. Sezonun ilk bölümünde olan yarışlardan biriydi ama onlar yine Covid on dokuzdan dolayı iptal ettiler. Sonra dediler ki ya biz tamam çözdük bu işleri, birazcık da bir dünyanın geri kalanı gibi biz de saldık, tekrar takvime girelim mi dediler. F I A da çocuk oyuncağı değil bu dedi ve yine Çin Grand Prix'si yapılamıyor. Guan Yu Zhou bu yılda evinde yarışamayacak, onun için birazcık üzücü oldu tabii ki. Çaylaklar hepimizi çok merak ettiriyor diye tahmin ediyorum. Üç tane pırıl pırıl çaylağımız var. Oscar Piastri son yılların en olaylı girişini yaptı Formula bire zaten. Önce Alpine açıkladı. Oradan sonra aynı gün içerisinde ya Alpine beni açıkladı ama ben Alpine'le yarışmayacağım dedi. Ardından da Oscar Piastri McLaren'da yarışabilsin diye bu yıl McLaren Daniel Ricciardo'yu yarışmaması için para ödüyor. Çok parlak bir şekilde geldi zaten. F üç kazandı ilk senesinde. F ikiyi kazandı ilk senesinde. Geçtiğimiz yıl yedek pilot ve işte kenarda oturuyordu Alpine için. Bu yılda bakalım Lando Norris karşısında gridin kendi döneminin en sağlam pilotları arasında bakalım neler yapacak onun karşısında. Ben çok merak ediyorum Oscar Piastri'yi. Nyck de Vries çok daha erken belki de Formula bir gridine katılması gereken bir pilottu ama geç olsun güç olmasın diyoruz. Önce McLaren'ın geleceği biraz onun elinde gibi görünüyordu iki bin onlu yılların başında on üç on dört gibi. E, ardından F iki şampiyonluğunu kazandı ama şampiyon olup da Formula bire yükselemeyen pilotlar arasında yer aldı. Maalesef bazen böyle olabiliyor. Gitti Formula E'ye, Mercedes adına dünya şampiyonu oldu. E, ve şimdi e, biraz oradan sektirerek geçtiğimiz yıl Alex Albon'un yerine Williams'ta e, Monza'da yarışıp puan alması üzerine e, Pierre Gasly'yi de Alpine aldıktan sonra bu bir domino etkisi, böyle hepsi birbirini etkiliyor. E, Nyck de Vries AlphaTauri bünyesine katıldı. Önü de açık açıkçası. Yani bu sene sağlam bir performans sergilerse Yuki Tsunoda karşısında ki hiç kimseyi şaşırtmaz diye tahmin ediyorum. E, tecrübeli bir pilot sonuçta, yirmi yedi yaşında. Ve sene içerisinde Sergio Perez iyi bir performans gösteremezse bir anda iki Hollandalı'dan oluşan bir Red Bull Racing kadrosu önümüzdeki yıl görebiliriz. Hiç belli olmaz. Logan Sargeant bunlar içerisinde en çaylak gibi yarışacak ya da en çaylak beklentilerimiz olan pilot Logan Sargeant. Uzun zaman sonra gridin ilk Amerikalı pilotu Alexander Rossi'den sonra. Ve oradan birkaç geriye gittiğinizde de çok uzun yıllara gidiyorsunuz. Yani Logan Sargeant şu anda yarışıyor. Bu sezon yarışacak daha doğrusu. Öncesinde iki bin on altıda olması lazım Alexander Rossi. Scott Speed iki bin yedi. Biraz daha geriye gittiğinizde ta doksanlara gidiyorsunuz. Michael Andretti'ye gidiyorsunuz. Yani otuz sene içerisinde sadece dördüncü Amerikalı pilot. Bunun sayısının muhtemelen artmasını istiyor Formula bir, destekliyor. Williams da biraz o yüzden tahmin ediyorum o pilotlar arasında Logan Sargeant'ı tercih etti. Bir Amerikalı pilot olmasının ciddi bir değeri var Floridalı pilotun. O yüzden Önümüzdeki yıllarda genç Amerikalılar gelmeye başlıyorken özellikle Jack Crawford mesela Red Bull'un e, bünyesinde yer alıyor. Amerikalı pilotların da sayısı artacak. Yarışlar da artıyor zaten, biliyorsunuz bu sene Las Vegas geliyor. Belki de gridin e, en çok beklediği yarış, paddock'un en çok beklediği yarış. Hakikaten çok ilginç olacak o. Bir de üstüne bu çaylakların dışında çaylaklıktan çok uzak, acayip tecrübeli, artık bu işin gediklisi Nico Hülkenberg geri döndü. Mick Schumacher'i birazcık harcadı Haas. Biraz Mick Schumacher kendi kendine harcadı. Böyle ikisi yüzde altmış yüzde kırk diyelim belki. O gitti Mercedes'e yedek pilot oldu. E, onun yerine de Nico Hülkenberg geri döndü. Zamanında biliyorsunuz epey kapışıyorlardı e, Kevin Magnussen'le e, Nico Hülkenberg, aralarındaki sürtüşmeler meşhurdur. Ama şimdi takım arkadaşı olarak yer alacaklar. Ya Haas'ın istediği bir e, ikili oldu onlar da. Güvenli bir şekilde puanları toplayacaklar. Mümkün olduğunca az kaza yapacaklar. Gene Haas'ı da memnun edecekler. Parça masrafı çıkmadığı için Formula birdeki en büyük hedefi masraf <laughs> çıkarmamak çünkü. Yani ne kadar iyi bir hedef ya da ne kadar iyi bir vizyon, bunu da ayrıca tartışabiliriz. Testlerden konuşalım. Testler inanılmaz şeyler çıkarttı bize. Çok hype'landığımız, çok gaza geldiğimiz noktalar var. Aston Martin fırtınası esti testlerde. Bunu sonuçlar üzerinden söylemiyorum ama çıkan haberler ve açıklamalar üzerinden söylüyorum. Aston Martin önce orta sıralarda sağlam bir yerde haberiyle çıktı. Sonra orta sıraların en iyisi dediler. Dördüncülük mücadelesinde en yukarıda Aston Martin dediler. Bir ara Mercedes'e yakın dediler. Şu andaki de gerçekçi seviye Mercedes'in yarım adım gerisinde gibi duruyor. Ama söylentiler orada da durmadı. Mercedes'ten daha iyi bunlar haberleri çıkmaya başladı. Her gün böyle her seansta, gündüz akşam seansı içerisinde Aston Martin tur attıkça e, işler daha da farklı bir noktaya geldi. Hatta e, Fernando Alonso e, yarış tempomuz e, Ferrari'den iyi dedi. Yani bilmiyorum ne olur Aston Martin ne yapar ama bu yıl galibiyet mücadelesi arada verdikleri yarış bile olsa onlar için süper bir e, sezon olur. Muhtemelen bir iki yerde podyuma çıkacaklardır. Çoğunlukla da e, dördüncü olarak, dördüncü en iyi takım olarak devam edeceklerdir. Ama Mercedes'le kapışacak bir seviyedelerse hakikaten çok ilginç olacak. Bir de yani Fernando Alonso'yu uzun zamandır çok rekabetçi bir otomobilde görmemiştik. İnsanlar muhtemelen onu da izleyeceklerdir ve merak edeceklerdir diye tahmin ediyorum. Red Bull çok rahat, sezon için iyi bir haber değil. Red Bull taraftarları, Max Verstappen taraftarları hariç gerçekten rahat göründüler. Max Verstappen çok fazla tur attı otomobilde. Üzerine de dediğim gibi herhangi bir problem yaşamadılar. Geçtiğimiz yıla göre dışarıdan bakıldığında otomobil çok daha stabil duruyor viraj girişlerinde ve çıkışlarında. Tabii ki bunların hepsini yarış hafta sonunda göreceğiz. Ferrari'nin hızlı olduğu ama iyi ayar tutturma konusunda biraz kaprisli bir otomobil olduğuna dair haberler çıktı. Mercedes nihayet bir yıl boyunca artık e, omurgalar, beller, sırtlar mahvolduktan sonra artık dalgalanma yaşamıyor. E, Ama onlar da öndekilerden hala bir adım geride gibi duruyorlar. B otomobili, yani daha farklı bir e, side pod tasarımıyla da sezonun belli bir noktasında bu tasarımı kullanabilme ihtimalini de değerlendiriyorlar. Yani bütçe kısıtlaması açısından çok akıllıca değil ama birkaç yarış daha verecekler bu küçük side podlu diyelim, artık sıfır değil ama Bu küçük side podlu tasarıma, ama sanki sezona çok istedikleri gibi başlayamayacaklar gibi görünüyor. E, Alpine biraz kapalı kutu. Onlar çünkü hız sakladılar. Çok fazla dayanıklılık üzerine gittiler. Daha dolu depoyla tur attılar. Daha sert lastiklerle tur attılar. O yüzden onların ne olacağını bilmiyoruz. Bir anda bu denklem içerisinde e, Aston Martin'in biraz gerisinde, biraz etrafında olabilirler. McLaren'ın çok fazla saklayacak hızı yoktu. Yine olduğu gibi bu kışta sadece tatil <laughs> yapmış gibi görünüyor Woking ekibi. Geçtiğimiz yılda da çok kötü başlamışlardı hatırlıyorsunuz. Karbon frenden sanıyorum seramik frenlere dönmek zorunda kalmışlardı. Ön frenlerde problem, tasarımsal bir hata olduğu için çok temel şeylerle ilgili sıkıntı yaşamışlardı. Bu yılda çok iyi bir performans sene başında McLaren'dan beklemiyoruz testler özelinde bakarsak. E, Alfa Romeo ve Haas yine sezona güçlü başlayabilir. E, AlphaTauri ve Williams da sanıyorum yine dokuz onuncu sıralarda yer alacaklar gibi duruyor. E, birazcık geçmişine gidelim. E, on dokuzuncu Bahreyn Grand Prix'si ilk yarış iki bin dörtte düzenlenmişti ve e, iki bin on birde halkın yönetimi protestoları nedeniyle e, yarış yapılmamıştı. Yani sonra ne oldu? Protestolar devam etti. Yarış yapılmaya da devam etti. Biraz ülke yönetimiyle alakalı bir şey. Demokrasi olmayan yerlerde öyle bir göstermelik, ben halkıma güveniyorum deyip oranın prensi, kralı ya da bu yıl yarışı yapmayalım gibi bir şov yapmıştı. Sonrasında bir şey olmadı. O yüzden de önemli yani tek kişinin <laughs> ağzından çıkana bakmamak. Sonra çünkü iki bin on ikide de devam etti hatırlıyorum. iki bin onda zaten e, pist dışında lastikler yakılıyordu. Arkada böyle onun dumanı görünüyordu. Millet orada tur atıyordu. Formula birin biraz böyle de bir özelliği var maalesef. Yani bazen gidilmemesi gereken yerlere de gidiliyor. Ama bir taraftan pistten bahsedersek de Sakhir pistini çok seviyorum. Böyle de bir çelişkiye kendim gireyim. Hakikaten çok keyifli bir pist. dört tane düzlüğü var diyebiliriz. üç tane D R S bölgesi var. Arada teknik bir bölüm var. Gerçekten keyifli yarışlar oluyor burada. Ee, ki zaten tarihteki o güzel yarışlarını da e, sizler hatırlıyorsunuz. İşte Rosberg-Hamilton düellosu geçtiğimiz yıl çok güzel yarıştı. iki bin yirmi bir güzel yarıştı. Her zaman olaylar oluyor burada. En çok kazanan takım Ferrari. yedi kez kazandılar burada. iki bin dörtteki ilk yarışı Michael Schumacher kazanmıştı. Alonso ile bir pit stop savaşı içerisine girmişlerdi. E, en son da geçtiğimiz yıl kazandılar zaten Charles Leclerc'le. E, en çok kazanan pilot da Lewis Hamilton. E, iki bin on dört, iki bin on beş, iki bin on dokuz, yirmi ve yirmi bir. Son altı yıldır e, sezonun ilk yarışını kazanan şampiyon olamıyor bu arada. Böyle bir istatistik var. Avustralya Grand Prix'si sezonun ilk yarışı olduğu zamanlarda genelde orayı kazanan şa-, sezonun da şampiyonu oluyordu. Bir dönem en azından böyle bir istatistik vardı. E, şimdi o biraz e, tam tersine dönmüş durumda. Gerçekten çok keyifli bir pist. E, hem de yani, e, lastikleri çok zorlamadığı için pit stop konusunda çeşitlilik de görebiliyoruz. Bazen tabii bu tek düzeliğe de gidebiliyor. E, kim risk alıyorsa biraz ona da bağlı açıkçası. Gerek yapısı gerek yarışın saati nedeniyle lastikler o kadar zorlanmıyor. Biraz da yarışta neler olacak ya da en azından yarıştaki grid kimlerden oluşacak konusunda hala soru işaretlerimiz var diyelim. Lance Stroll bu yıl belki e, aynaların büyümesi kuralından en çok istifade edecek pilotlardan biriydi.
Ama o bir bisiklet kazası geçirdiği için bileklerinde sorun var. Şimdi kırıldı dediler. Kırılmak biraz ekstrem gibi duruyor. Çünkü öyle olsa kesin yarışmayacağı belli olurdu. Ama herhalde bir incinme, bir durumlar var. O yüzden testlerde yerine F iki şampiyonu Felipe Drugovich çıktı. Bakalım pazar günü Brezilyalı pilotu mu göreceğiz yoksa Lance Stroll'u mu Aston Martin başında göreceğiz? Şöyle baktığımızda genel olarak özetlemek gerekirse Aston Martin'i ve Alonso'yu çok merak ediyoruz. Mercedes ne yapacak merak ediyoruz. Alpine'in tabii ki hızını bilmiyoruz. McLaren ne kadar kötü olacak bilmiyoruz. Haas'la Alfa Romeo sezonun başında yine geçtiğimiz yılki başarıları tekrar edebilecekler mi? O hızlı başlangıcı yakalayabilecekler mi? Onu göreceğiz. Ama ön tarafta durum pek değişmiyor gibi. Red Bull ön tarafta, Red Bull daha hızlı olan otomobil hatta geçtiğimiz yıla kıyasla bir farklılık olarak sezonun başında. Ferrari de yakın takipte olacak. Herkese çok keyifli bir sezon diliyorum. Umarım güzel kapışmaların olduğu, güzel mücadelelerin olduğu, güzel anların olduğu, güzel başarı hikayelerini burada sizlere aktarabileceğimiz, üzerine konuşabileceğimiz güzel bir sezon olur iki bin yirmi üç Formula bir sezonu. Biz de burada ısınma turunda, zafer turunda ve dop dolu diğer içeriklerimizde Digitale Racing'de karşınızda oluruz. Her zaman olduğu gibi aşağı yorumlarınızı bekliyoruz. Videoyu beğenirseniz, hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi ve aynı zamanda kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.